Şimdi Galatasaray'ın takım içinde de bazı gelişmeleri var. Geçen senelerde takımdan ayrılan 2 yıl üst üste tamamen kendi isteğiyle kiralık giden Nicolo Zaniolo'dan bahsediyorum. Nicolo Zaniola Okan Buruk'la görüşmüş. Okan Hoca'ya demiş ki ben bu sene kendimi kanıtlamak istiyorum. Takım için her şeyimi vermeye hazırım demiş. Okan Buruk basın toplantısında Zaniola ile ilgili açıklamalar yaptı. Onu Okan Buruk'un basın toplantısı kısmında sizinle paylaşacağım. Şimdi gelelim Zaniola meselesine. Barış Alper Yılmaz giderse Zaniola sağ kanat oynayabilir. Mertens'in yerine 10 numara ya da forvet arkası, gizli forvet gibi yerlerde oynayabilir. Bu oyuncunun Galatasaray'da oynadığı dönemde fiziğinin kuvvetli olduğunu, zaman zaman defansa gelip yardım ettiğini de gördük. Bence Nicolo Zaniola 3 farklı mevkide oynayabileceğini daha önce farklı takımlarda ve Galatasaray'da kanıtladı. İyi bir Nicolo Zaniolo her zaman iş yapar. Umarım mental sıkıntıları yoktur. Kendini takıma verir. Takıma vermesi için de çok ciddi iki tane sebebi var bence. Bir tanesi Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi oynaması, kendini orada o vitrinde göstermek istemesi. İkincisi İtalya milli takımına yeniden seçilip Dünya Kupası'nda boy göstermek. Bakalım İtalyanların altın çocuğu bu sefer parlayabilecek mi? Bunu bu sene göreceğiz.